Şişt, Kaleli.
Kaç bedende beni aradı.
Ne yapıyorsun sen orada?
Seni bekliyorum, sahilde buluşalım dedin. Gelsene.
Bu kalp sadece
Sen kesin izin almadın. Bizi de buradan kovarlar.
seni aradı.
Gel örnek öğrenci gel. <laughs> Allah'ım ya. Hayatında bir heyecan olsun ya.
Dersini almadı, inada bağladı, olduramadı.
Testin sonucu negatif çıkınca daha mutlu olursun diye düşünmüştüm.
Sen nereden biliyorsun?
Ki gerçek olsaydı sen bu halde olmazdın.
Başını göğsüne koyup bir gün uyuyamadı.
Ya ben de var ya gerçekten bir şey diyeceksin sanmıştım ya. Alabiliriz bence.
Hazal.
Ah, ateşe düştüm bak, evlerden
Tamam bırak.
Bırakmayacağım.
uzak. Aşk değil bu bana tuzak.